Merhaba sevgili Balık Burcu, hoş geldin kanalıma, videoma. Sevgili Balık, nasılsın? İyi misin? İnşallah sağlıklısınızdır, İnşallah mutlusunuzdur. Sevgili balıklar, evet, her hafta olduğu gibi yine sizin huzurunuzdayım, karşınızdayım. Eğer şu an siz de benim kanalımdaysanız ne mutlu bana, teşekkür ediyorum kanalımda olduğunuz için. Eğer hazırsanız, eğer Aralık ayı kahve falınız için sizlerden niyet etmenizi bekliyorum. Siz de niyet ederseniz ben de fincanı sizin için kaldıracağım ve yorumlamaya başlayacağım sevgili dostum. Evet, daha fazla bekletmek istemiyorum sizi ve fincanı sizin için kaldırıyorum. Dileğiniz en kısa sürede gerçekleşsin inşallah sevgili Balık Burcu. Evet. Bakın siz de görün Balık Burcu Aralık ayı kahve falınız. Bana ulaşmak isterseniz, bakımlarımla ilgili bilgi almak isterseniz her gün horoskop, astroloji kahvem. Buradan da takip edebilirsiniz. Beni çok mutlu edersiniz kanalıma abone olursanız ve Instagram'dan beni takip ederseniz sevgili balık. 3 tane niyetim var aslında. Bir niyeti yok. Üçünün de aslında olmasını istiyorsun ama iki niyetin daha önce gerçekleşecek. Bir niyetin için 6 ay kadar daha beklemen gerekiyor. En son tutmuş olduğu niyet birazcık daha zamanı var onun. Bir mülk var burada. Bu mülkle ilgili bir düşüncelerim var. Ya almayı mı düşünüyorsun ya satmayı mı düşünüyorsun? Bu mülk oldukça uzun zamandır aslında senin kafanı karıştırmış ve seni çok yormuş. Ama bakın Mısır, mutluluk var. Şans var. İnşallah ya alacaksınız bu evi, almak istiyorsunuz ya da satacaksınız, satıyorsunuz. Elinizden çıkarıyorsunuz. Bir anlaşma, bir uzlaşma var. Bu mülkle ilgili, bu taşınmazla ilgili. Burada bir taht gibi bir şey var ama bir kadın oturuyor bu tahta. Mevki sahibi bir kadına işaret aslında. Bu kadınla konuşmalarınıza lütfen bu ay içerisinde dikkat edin. Esmer bir kadın. Çok dikkat edin hem de. Çünkü konuştuklarınızı sürekli yanlış anlayan bir insan ve güçlü bir insan. Evet, mevki sahibi bir insan. Sizin güç duruma düşürebilir. Sizin konuşmalarınızı çarpıtabilir ya da sizinle ilgili Başka yerlerde konuşmalar yapacak çünkü. Olur olmaz şeyler konuşabilir. Sizi zor duruma maalesef sokabilir. Bu insanla görüşmelerinizi azaltın ya da çok böyle yüz yüze gelmemeye ya da konuşmamaya çalışın. Bir çanta var. Bu para çantası elinizde tutuyorsunuz. Bu para çantası senin eline geçecek Balık burcu. Bu para çantası senden gizleniyormuş. Uzun zamandır gizlenen bir para var. Saklanıyor, gizli kapaklı işler çevriliyor arkandan bu parayla ilgili. Sizin hakkınız olan bir para ama artık sonuna gelinmiş ve bu paranın sizin elinize geçiyor artık. Elinize almışsınız çantayı ve kimseye de vermeyi düşünmüyorsunuz. Her şeyi öğreniyorsun aslında. Kimlerin olduğunu da öğreneceksin. Kimlerin gizlediğini bu parayı senden, bunun da farkına varabilirsin. Böyle bir hastalık olabilir. Bir gözle ilgili bir sorununuz olabilir ama kısa sürede inşallah iyileşeceksiniz. Böyle kanat var ama kanatlarını çırpamıyorsun. Kendini özgür hissedemiyorsun Balık burcu. Şu an bulunduğun yerde, neredeysen eğer. Böyle bir baskı var üzerinde. Oradan ayrılma kararı alabilirsin ve bu her şey bir anda gerçekleşebilir. Bazı gelişmeler olacak. Birisinin elinde bir mızrak var çünkü. Ya yetki almış burada ya lider gibi çıkmış. O kişi yüzünden aslında oradan ayrılmayı düşünebilirsiniz. Ya da ailede ya da işinizde. Bilmiyorum, birisi lider gibi çıkmış. Onun sayesinde zaten oradan ayrılmayı, o baskıdan kurtulmayı isteyeceksiniz. Kendi ayaklarınızın üzerinde durmak isteyeceksiniz. Maddi ya da manevi olarak bağlıysanız bu insana. Bir kısmetiniz var. Güzel bir balık çıkmış. Ama bu insanla karşılaştığınızda bir anda böyle onu tanıyormuş, daha öncesinde bir arkadaşlığınız, dostluğunuz olmuş gibi hissedebilirsiniz. Yani bakın bir gondoldasınız çünkü. Mesut bir aşk hayatı yaşayabilirsiniz bu insanla. Hatta bir seyahat de düşünebilirsiniz sonrasında, güzel bir seyahat.
Bir de adliye çıkmış ama bu adliyedeki gelişmeler mesleğiniz mi yoksa adliyelik bir durumunuz mu var, mahkemeniz mi var? Bu mahkemedeki bu iki insan var ama bu iki insan şiddetli geçimsizlik yüzünden bir boşanma arifesindeler. Artık böyle bakın bu mahkemeye taşınıyor bu konu. Bu iki insan boşanıyor. Eğer evliyseniz, ilişkinizde problem varsa artık sonuna gelinmiş. Çünkü hayatınızdaki insanla artık bir mahkemede karşılaşma durumunuz var. Yüz yüze geleceksiniz onunla. Karşılaşacaksınız adliye koridorunda. Artık mahkemeye ya siz vereceksiniz ya o verecek ama artık bir son. Bu uzun süredir problemli yaşanan ilişkinin mahkeme zamanı gelmiş. Kalbiyle ilgili sıkıntısı olan kim? Bu kalp rahatsızlığı, kalp problemi. Bu insanın bir hastane işi olacak çünkü kalp rahatsızlığı nüksedebilir Aralık ayında. Bir kale var. Bu kale senin kalen balık burcu. Hayallerindeki kaleyi inşa ediyorsun. Kendi ellerinle korunaklı bir yer, güvenli bir yer ve sevdiklerin, sevdiğin insanlarla birliktesin. Çok güzel bir yerde çıkmışsın. Güvenli bir yerdesin. Böyle bir yer mi düşünüyorsunuz? Sevdiklerinizle beraber yaşamayı düşündüğünüz bir yer mi var? O yere sahip oluyorsunuz. Çekimser durduğunuz birisi var burada. Ona karşı ya söz söyleyemiyorsunuz ya adım atamıyorsunuz. Ya bir çekiniyorsunuz ondan. Hep bir geri adımdasınız. Ama siz mesafeli durduğunuz sürece aslında sorunlar da arka arkaya geliyor. Lütfen bu insana karşı mesafeli durmayın. Hayatınızda önemli bir yere sahip bu insan ve ya çekindiğiniz ya da korktuğunuz bilmiyorum. Bu insandan böyle uzak kalıyorsunuz. Söyleyeceklerinizi bile söyleyemiyorsunuz. Hep çekinik durumdasınız. Konuşursanız rahatlayacaksınız ama büyük bir problem var aslında bu insanla aranızda ve konuşulması gerekiyor, artık sonuna gelinmiş.
Tepedesin Balık burcu. Niyetinle, isteğinle, beklediğin neyse beklediğin yardım da geliyor. Çok güzel bir haber geliyor. Şu an sıkıntını dağıtacak, o karanlık havayı dağıtacak güzel bir haber. Bir terfi bekliyor musun Balık burcu? Bir makam değişikliği, mevki değişikliği. Bu değişiklik şaşırtıcı bir değişiklik. Beklemediğin anda, beklemediğin güzellikte bir değişiklik oluyor. Çok yukarılardasın çünkü aşağıya bakıyorsun, diğer insanları görüyorsun. Bir ejderha var önünde, bir engel var ama sen o engeli de aşacaksın. Bu gücü kendinde buluyorsun. Bir dünya çıkmış ama böyle seyahat tutkusu olan birisi bu. Sürekli seyahat etmeyi seven bir kişi. Yaşamının bir parçası gibi aslında. Yine çok seyahati olacak bu insanın. Ya rehber bilmiyorum artık. Ama bu insanın oldukça ya işleriyle ilgili bir durgunluk vardı. Ya seyahatler yapıyordu işi gereği ama yolları açılıyor artık. Seyahatlerinde kısıtlama yok. Zaten seyahat hayalleri kuruyor ve seyahat planları yapıyor. Ve bu planları da gerçekleşiyor. Duman çıkmış Balık burcu ama kalbinden geçen dileğin İnşallah yerine ulaşacak sevgili Balık burcu. Evet, inşallah yorumumu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, sevdiklerinizle, dostlarınızla, arkadaşlarınızla videolarımı paylaşabilir, yorum bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Hala abone değilseniz yorum bırakabilirsiniz. Şu an sadece sorunuza odaklanın. Ben de sizin için Balık burcu için tarot kartını seçeceğim ve mesajını sizlerle paylaşacağım. Aralık ayı tarot kartınızı seçtim. Hazır mısınız? Hazırsanız eğer ben de sizlere tarot kartınızı gösteriyorum.
Evet Balık Burcu, buyurun efendim, tarot kartınız sizin için. Aralık ayı tarot kartınız, hazırsanız eğer sizler için seçmiş olduğum tarot kartını yine sizler için çeviriyorum ve mesajını iletiyorum. Bakın. Yıkılan kule, Balık Burcu. Ani bir değişimden bahsediyor size. Güzel bir değişimden bahsediyor. Merak etmeyin. Artık kendi kabuğunuzdan dışarı çıkma zamanı gelmiş. Falınızda da söylemiştim az önce. Güvenli bir yerde olacaksınız. Kendinizi güvende hissedeceksiniz. Dünya görüşünüz bile değişikliğe uğrayabilir. Yani bazı olaylar yaşayabilirsiniz Aralık ayında. Bu olaylar size şaşkınlık uyandıracak olaylar olabilir. Ama farkına vardığınızda zihniniz o kadar açık olacak ki iyi ki uyanmışım diyeceksiniz. İyi ki bu değişiklikler olmuş. Tabii bu değişiklikler olurken biraz yıkıcı değişiklikler yaşıyorsunuz belki. Bazı olumsuzluklar yaşanıyor ama sonrasında çok güzel gelişmeler hayatınızda olabilir. Aslında ansızın gerçekleşecek bu aydınlanma, ruh halinizdeki değişiklik, düşünce tarzınızdaki değişikliklerin hepsi aniden gerçekleşecek. Lütfen Aralık ayındaki değişikliklere ayak uydurmaya çalışın, adapte olmaya çalışın. Yeni deneyimler sizde olumlu etkiler bıraksın ve mücadeleyi asla bırakmayın Balık Burcu. Niyetinizle ilgili mücadeleye devam lütfen. Siz kazanacaksınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim. İyi günler diliyorum sizlere.